Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda eski videolarımıza bakacağız arkadaşlar. Şimdi en eski videolarımıza gidelim arkadaşlar. Biz bu mecraya arkadaşlar 2015'ten beri varız arkadaşlar ama hala 580 aboneyiz. Lütfen abone olup like atın arkadaşlar. İlk önce burada bir Agario diye bir oyun vardı. Oldlar bilir arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzda biz
Evet arkadaşlar, şimdi kötü bir kültür bir bilgisayarda daha doğrusu.
burada abim var arkadaşlar. Şu an kameranın arkasında siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum.
Önce puanına kadar indirdim.
Aynadan görünüyor bak.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar.
Şimdi önce bilgisayarı inceleyelim. Evet, bilgisayar.
Evet arkadaşlar, bugün burada eksper bilgisayarımız vardı arkadaşlar.
<laughs> Neyse devam arkadaşlar.
Devam edelim.
Evet, böyle açılması biraz sıkıntılı.
Evet,
Komikliğimizden hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Hala aynı standartlarda devam ediyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çok aşırı kötü.
Yine aynı kamerayı arkadaşlar. Bakın burada. Bunu da böyle çekiyoruz. Bunu da böyle çekiyoruz. Siz de bunu böyle izleyeceksiniz. Sonra Inception arkadaşlar. Hepsi hesaplı. Kalite standartımız hala aynı arkadaşlar. Bakın bu videoda 1080p. Aynı standartlarda devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
YouTube'a bu kamera açısını biz getirdik.
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet.
Evet.
Bir insan ne kadar salak olurun testi.
Evet.
Ma.
Mouse bize ver. Evet, öldü.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok sıkıcı bir video.
İşte gördüğünüz gibi.
Burada ben de farkına varıyorum. Hemen olaya
Çakma olduğu için
Çakma olduğu için çok çakmış.
müdahale ediyorum. Evet arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar.
üçüncü oldu. Görüyorsunuz.
Bakın burada. Arkadaşlar, kameraman işini düzgün yapmadığı için bu videoda çıkışı yapamadık. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Ayrıca daha fazla bu tarz içerik için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.